Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere tesbih namazı ile tevbe namazından bahsedeceğim. Tesbih namazı genellikle Ramazan ayında son Ramazan gününde teravih namazının olmadığı bayram akşamında kılınması adet edinilmiş. Ama esasen tesbih namazı Ramazan'a mahsus bir namaz değil. Tesbih namazı her zaman kılınabilecek olan bir namazdır. Bir takım nafile namazlar diğer namazlara nispetle farklılık arz ettiği gibi bu tesbih namazı da farklılık arz eden namazlardan birisidir. Tesbih namazı 4 rekatlık bir namazdır. Yalnız bütün rekatlarında toplamda 300 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber denilir. Böyle bir tesbih yapıldığı için bu namazın içerisinde bu namaza tesbih namazı denilmiştir. Tabi bu namaz 4 rekat, 300 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber deniliyor. O zaman ortalama her rekat başına 75 defa bunu söylemek gerekiyor. Şimdi bu namazın nasıl kılındığı hususunda biraz farklılıklar var. Ama diğer nafile namazlarda olduğu gibi çok fazla farklılıklar mevcut değil. Yani bir defa bu namaz 4 rekattır. İkinci olarak 300 defa tekrar edilecek olan tesbih Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber tesbihidir. Bu ikinci ittifak edilen husustur hadislerde. Üçüncü olarak yine her rekatta her rekatta 75 defa bu tesbih yapılacaktır. Bu konuda da ittifak var. Hatta bu tesbihlerin nerede yapılacağı konusunda da %80 ittifak var. Sadece bazı tesbihler o rekatın neresinde yapılacak bir takım hadislerde o gibi farklılıklar bulunuyor.
Bu namaz için özel bir zaman yoktur. Mekruh namazların dışında, daha doğrusu mekruh vakitlerin dışında her zaman bu namaz kılınabilir. Özellikle mübarek gün ve gecelerde kılınması tavsiye edilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas'a bu namaz sayesinde Cenab-ı Allah'ın kulun günahının öncesini sonrasını, yenisini eskisini, hataen yapılan ile bilerek yapılanını, büyüğünü küçüğünü, gizlisini açığını affedeceğini ifade etmiş. Peygamber Efendimizin amcası Abbas'a böyle bir açıklaması var. Yani tesbih namazı sayesinde bu sebeple Cenab-ı Allah'ın kulun günahının öncesini sonrasını, yenisini eskisini, hata ile yapılanı, bilerek yapılanı, büyüğünü küçüğünü, gizlisini açığını affedeceğini ifade etmiş. Ve bu namazın mümkünse her gün, eğer bu mümkün değilse her cuma, yani her hafta ve mümkünse cuma günü, o da mümkün değilse ayda bir kere, o da mümkün olmazsa yılda bir kere, hiç değilse ömürde bir kere kılınması gerektiği tavsiye edilmiş. Peygamber Efendimiz tarafından Hazreti Abbas'a böyle bir tavsiye edilmiş. Bu konudaki hadis Ebu Davud'da ve İbn-i Mace'de bulunuyor. Şimdi bu dört rekatlı namaz esasen normal bir namaz. Yani namaza başlarken işte önce tekbir getirip Sübhaneke okuyoruz. Ondan sonra Fatiha okuyoruz. Ondan sonra nafile namazı olduğu için Fatiha'dan sonra hepsinde bir zamm-ı sure okuyoruz. Şimdi bu her bir rekatta, tesbih namazının her bir rekatında 75 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber denilecek. Bunlar ne zaman getirilecek, ne zaman söylenecek bu tesbihler? Önce namaza başlanıyor ve Sübhaneke okunuyor. İşte Sübhaneke bittikten sonra orada bir 15 kere bu tesbih yapılıyor. Sonra kıraat yapılıyor. Fatiha okunuyor, kıraat yapılıyor. 15 defa yine tesbih yapılıyor. Daha sonra rüküye gidiliyor. Normal Rükû tesbihleri yapılıyor. Sübhane Rabbiyel Azim deniliyor 3 kere. 3 kere dendikten sonra onar kere bu tesbihler söyleniyor. İlkinde sadece 15 kere, yani Sübhaneke okunduktan sonra 15 kere, her rekatın ilk başındaki tesbihte 15 kere, diğerlerinde onar kere bunlar tekrar ediliyor. Yani belki ben de Zuhleseri olarak ilk defa 15 dediğimde diğerleri de 15 kere söylenecek gibi bir ifadede bulunmuş olabilirim. İlk tesbih rekatın ilk başında söylenen 15 kere, diğerleri 10'ar kere olacak. Sübhaneke'den sonra, kıraattan sonra işte rüküye gidiliyor, rükû tesbihi yapılıyor. Ondan sonra 10 kere bu tesbih yapılıyor. Rükûdan Allahu Ekber denip kıyama kalkılıyor. Kıyamdayken 10 kere söyleniyor. Tekbir getirilip secdeye gidiliyor. Birinci secdenin tesbihleri yapılıyor. Birinci secdenin tesbihlerinden sonra 10 kere bu tesbih yapılıyor. Allahu Ekber denip iki secde arasında oturuluyor. Oturunca 10 kere bu tesbihler yapılıyor. Tekrar secdeye gidiliyor. İkinci secde yapılıyor. İkinci secdenin tesbihleri bittikten sonra yine Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber deniyor. Böylece her rekatta 75 defa bu tesbih yapılmış oluyor. Yani her bir farklı hareketten sonra ilkinde 15 olmak üzere diğerlerinde 10'ar defa bu tesbih söyleniyor. İşte her rekatta 75, 4 rekatta 300 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber tesbihi yapılarak bu namaz kılınıyor. Esasen bu namaz cemaatle değil, ferdi olarak kılınması gereken bir namazdır. Ama ulemamız cemaatle de bu namazın kılınmasında bir beis görmemişler. Sadece burada beis görülen şey nafile namazlar için genellikle böyle bir çağrı yapılması çok hoş karşılanmamış. Hasreten tesbih namazı için böyle bir çağrı yapılması hoş karşılanmamış. Yani önceden böyle bir duyuru yapılıp efendim biz falan gün falan camide cemaatle tesbih namazı kılınacağız, herkesi tesbih namazına bekliyoruz şeklinde bir duyurunun yapılması hoş görülmemiş. Ancak adeten bir takım imamlar işte belli zamanlarda ki genellikle bayram akşamları bu tesbih namazını kıldırırlar. Özellikle Ramazan bayramı akşamında kıldırırlar. Zaten cemaat hangi hocanın ne zaman bu namazı kıldırdığını bilir. Ayrıca böyle bu işin reklamını yapmaya, aşırı bir şekilde duyurmaya gerek yok. Nafile Namazlar eğer bu şekilde bir duyuru ile insanlara çağrı yapılarak insanlar belli bir yerde toplanırsa belki bunlar farzların önüne de geçebilir. O zaman doğru bir durum olmaz bu. Her halükarda insanları farz namazlarını kılmaya teşvik etmek gerekiyor. Cenab-ı Allah cümlemize bu tesbih namazını zaman zaman kılmayı nasip etsin. Değerli izleyiciler, tesbih namazından başka bir de tevbe namazından bahsedeceğimizi söylemiştik. Tevbe namazı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından kılınması tavsiye edilen bir namazdır. Bu da belli bir sebebe bağlı olarak kılınan namazlardan birisidir. Yani ne zaman tevbe etmek istiyorsak o zaman tevbe etmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde mealen şöyle buyurmuşlar. Mümin bir kul bir günah işler, sonra kalkar güzelce temizlenir, yani abdest alır. Sonra kalkar ve namaz kılar. Sonra da Allah'tan mağfiret dilerse Allah onu mutlaka affeder. Resulullah Efendimiz böyle buyuruyor ve bu sözü söyledikten sonra da şu ayet-i kerimeyi okuyor. Bu ayet-i kerimenin meali Ali İmran suresinin 135. Ayetinin mealidir. Onlar ki bir fuhuş işledikleri ve nefislerine zulmettikleri zaman Allah'ı zikrederler ve akabinde günahlarının bağışlanması için istiğfar ederler ki Allah'tan başka günahları kim affedebilir? Ve işledikleri günah üzerine bilerek ısrarda bulunmazlar. Günah işlemek üzerine ısrar etmezler. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim günah işlemek üzere ısrar etmiyor, günahından tevbe ediyor ise Cenab-ı Allah bunların günahlarını affedeceğini ifade ediyor. Değerli dostlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevbe namazı ile ilgili olarak bir başka hadislerinde de şöyle buyuruyorlar. Her kim abdest alır ve iki rekat namaz kılar, işlediği günahın affı için Allah'a istiğfarda bulunursa mutlaka Allah o kula mağfiret eder. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle dedikten sonra Nisa suresinin 109. Ayetini okuyor. Bu ayetin meali de şöyle: Kim bir kötülük yapar ya da nefsine zulmeder de sonra Allah'a istiğfar ederse Allah'ı Gafur ve Rahim bulur.
Ayet-i kerimenin meali bu şekilde. Bu hadisi Tirmizi, Ahmed bin Hanbel, Begavi gibi hadis imamlarımız bu hadise kendi kitaplarında yer vermiş bulunuyorlar. Değerli izleyiciler, elbette tevbe insan hayatı açısından en ciddi işlerden birisidir. Hasreten böyle bir zamanda kim ben hiç günah işlemedim diyebilir? Yani dinimizin yasak ettiği, hoş karşılamadığı bir sürü şey çevremizde dururken ya da efendim bazen farkında olmayarak işlediğimiz o kadar günahlar var ki, yani kim farkında olarak ya da olmayarak işlediğimiz günahlardan dolayı pişman olmaz, bunlardan kurtulmak istemez. Elbette herkes bunlardan kurtulmak isteyebilir. Yani şimdi burada belki bazılarınızın hatırına şu gelebilir. Efendim yani Cenab-ı Allah farkında olmadığımız, hatayı yapmış olduğumuz işlerden dolayı da mı bizi sorumlu tutacak? Hayır. Esasen hata ile yapmış şeylerden dolayı Cenab-ı Allah bizi sorumlu tutmayacak. Bizim burada demek istediğimiz şey şu, farkında olmadan işlediğimiz bazı günahlar. Çünkü bizim bazı yükümlülüklerimiz var, bir takım sorumluluklarımız var. Farkında olmadığımız günahlar, işte farkında olmadığımız o yükümlülükleri meydana getirmediğimiz için, o yükümlülükleri yerine getirmediğimizden dolayı meydana gelir. Bizim farz olarak yerine getirmemiz gereken ibadetler iki türlüdür. Bir kısmı farz-ı ayın dediğimiz ibadetlerdir. Herkesin şahsen yerine getirmek mecburiyetinde olduğu ibadetlerdir bunlar. Ama bir kısım sorumluluklarımız da var ki bunlar farz-ı kifaye olan sorumluluklardır. Yani dinen toplumda bir takım şeylerin yapılması gerekiyor. Eğer yapılması gereken o şeyleri bu Müslüman toplum içerisinden hiç kimse yapmıyorsa o takdirde bu toplum ferden fert herkes o işi yapmamaktan dolayı sorumludur. Kitaplarımızda bunun asgari örneği cenaze namazıdır. Hani koca toplumun içerisinde bir kişi ölmüş. Eğer bu ölen kişiyi bu topluluktan hiç kimse yıkamaz, hiç kimse cenaze namazını kılmaz. Öyle gider bir kişi toprağın altına bu kişiyi verirse bu toplum o kişinin cenaze namazını kılmamaktan dolayı sorumludur. Ama bunun yanında dini bir takım musibetlerden korunmak için, dinin muhafazası için yapılması gereken çok şeyler var. Mesela çocuğumuza namaz kıl demek herhalde bizim bir baba olarak, bir anne olarak kendi sorumluluğunuz çerçevesinde olan bir sorumluluktur. Şimdi toplumda önemli bir kesimin namaz kılmadığını düşündüğümüzde bu kişiler hem namazlarını kılmıyorlar, hem de biz onlardan evladım namazını kıl diye tavsiye etmelerini nasıl bekleyebiliriz? Esasen bu kişiler sadece namaz kılmakla yükümlü değiller. Hem namaz kılmakla yükümlüler, hem de çocuklarını namaza teşvik etmekle yükümlüler. Şimdi belki bu insanlar diyecekler ki bizim günahımız sadece namaz kılmamaktır. O kadar da olsun. Ama esasen onun yanında başka bir sorumluluğu daha var. Ya da işte efendim bir kişi namaz kılıyor. Namaz kılmakla kendi sorumluluğunu yerine getirdiğini, yükümlülüğü bittiğini zannedebilir. Ama diğer taraftan çoluk çocuğuna namaz kılmasını da emretmesi, tavsiye etmesi gerekiyor. Eğer o tavsiyeyi yapmazsa işte orada bir sorumluluk var. Farz-ı kifaye cinsinden. Ya efendim annesi tavsiye edecek, çocuk namazını kılacak veyahut da babası tavsiye edecek, çocuk namazını kılacak. Eğer ikisinden biri bu tavsiyede bulunmayıp çocuklar dini terbiyeyle yetişmezse hem anne hem baba bundan sorumlu olacaklardır. Daha geniş anlamda dinin muhafazasıyla ilgili toplumda yapılması gereken çok şeyler var. Bu bakımdan çoğunlukla bizler bu yapılması gereken işleri yapmayabiliriz. Farkında olmadan çok günah sahibi olabiliriz. O yüzden namazımızı kılsak da, orucumuzu tutsak da, zekatımızı versek de, hacımızı eda etsek de yine de farkında olarak ya da olmayarak pek çok günahı arkamızdan çektiğimizi, pek çok günah işlediğimizi bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla zaman zaman Resulullah Efendimizin tavsiye ettiği üzere güzelce abdest alıp sonra iki rekat namaz kılıp daha sonra tevbe ve istiğfarda bulunmak Resulullah Efendimizin bizim için tavsiye ettiği bir durumdur. Dolayısıyla herkes zaman zaman böyle bir namazı kılmalı, tevbe ve istiğfarda bulunmalıdır. Manen temizlenmemiz, ahirete ak bir yüzle gitmemiz, temiz olarak Cenab-ı Allah'ın ilahi huzuruna çıkmamız için tevbe aynı zamanda bir ibadettir. Başlı başına bir ibadet sayılır. Ama tevbede azimli olmak için onu abdest ve namazla pekiştirmek, samimiyetimizi Cenab-ı Allah'ın ilahi huzurunda ortaya koymak için önceden bir güzelce temizlenip sonradan namaz kılıp o namazın arkasından tevbe ve istiğfarda bulunmak en güzel şeylerden biridir. Rabbim cümlemizin dualarını kabul, tevbelerini kabul eylesin. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın sevgili dostlar.